Tadil erken dedik. Tadil erkan. Bugün Müslümanların, namaz kılan Müslümanların yüzde yetmişinde sekseninde yok. Tadil erkan. Tadil erkansız kılınan bir namazın mahşer günü kulun suratına paçavra gibi atılacağıyla ilgili hadisler var. Paçavra gibi. Kaç sene namaz kıldın? seksen sene. Al diyecekler, namazını suratına çalacaklar. Niye? Tadil erkansız kılın. Tadil erkan nedir? Tadil erkan. Bakın. Allah'ın razı olduğu bir namaz şekli. Allahu Ekber. Biz dünyaya geri Allahu Ekber. Eller bağlı, göbeğin hafif altında. Hafif göbeğin altında. Gözler secde edeceğimiz yere bakıyor. Bak, gözler secde edeceğimiz yere bakıyor. Ya Allah selamet versin. Adamda iki kilo sakal var. Sarığı sarmış Halep müftüsü gibi. Cübbenin kolundan ben girerim. Allame-i Cem. Adam namazda yemin ediyorum bütün cemaat bugün bugün denk geldi ya. Öyle hani namazım bitmişti. Ben sünneti kılmışım. Öyle sağa sola bakıyorum. Öyle gözüm denk geldi. Adam böyle yemin ettim böyle herkesi kesti adam ya. Bu adam bütün cemaate baktı ya namazın içinde. Ya şuraya gelse bana dersiniz ki sen kalk sohbeti o anlatsın dersiniz ya. Böyle bir adam. Tadil erkan. Gözler secde ettiğimiz yere bakıyor. Bir kul gözünü sağa sola çevirdiği anda Allah Celle Celaluhu o kişiden nazarını kaldırıyor. Bir kul namazda tadil erkan üzere namaz kılarsa Allah Celle Celaluhu namaz bitene kadar ona nazar ediyor. Rükuda belimiz dümdüz olacak. Bakın bunlar tadil erkan. Bel dümdüz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diyorlar ki beline bardak koyun. Bardak. O bardak devrilmez. O kadar. Düz. Hatta bir rivayette geçer ki suyu dökün beline diyorlar. Suyu dökün. O su sağa sola dökülmez. Bak su belinde kalır diyorlar. O kadar düzmüş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beli. Bel dümdüz olacak. Ayak uçlarına bakıyoruz. Ayak uçlarına. Bu. Secdede secdede buruna bakıyoruz. Gözler kapatılmıyor. Rükudan kalktıktan sonra arada geçelim. Rükudan kalktıktan sonra kâmet bekliyoruz. Arkadan gören bizi, arkadan gören bizi kıyamda zannedecek. Yani Fatiha okuyor zannedecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rükudan kalkınca o kadar bekliyormuş ki sahabeler secdeye yatmayacak zannediyormuş. Adam bugün rükudan kalkmadan Semiyallahu limen hamdi Rabbena ve lekel hamd secdede okuyor. Ya bunları ben duyduğum için anlatıyorum ha. Makara olsun diye anlatmıyorum. Adam Semiyallahu limen hamide diyemiyor. Rabbena ve lekel hamd'ı secdeye inerken okuyor bak. Normalde ne yapması lazım? Semiyallahu limen hamide Allahümme Rabbena ve lekel hamd hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Bunun faziletini haftaya söyleyeceğim. Bekleyeceğiz. Secdeye iniyoruz. Gözler buruna bakıyor. Gözler açık. Parmaklar kapalı secdede. Parmaklar kapalı. Böyle açmıyoruz. Secdeden kalkıyoruz. Parmaklar hafif açık. Hafif.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secdeden kalktıktan sonra o kadar çok oturuyormuş ki sahabiler ikinci secdeye yatmayacak zannediyormuş. Adam bugün hadiste geçer, tavuğun tane topladığı gibi, karga leşe içtiği gibi namaz kılıyor. Allah selamet versin. Böyle bir namaz yok. İşte bu namaz kıyamet günü senin suratına çarpılır. Dikkat edeceğiz. Tadil-i erkan. Tadil-i erkan. Tahiyyatta dedim ki oturun, göbeğimize bakıyoruz. Selam verirken sağ omzumuzun üstüne, buraya selam verirken sol omzumuzun üstüne, safın ucuna kadar bakmıyoruz. Bu konuları anlattık, kısa geçiyorum. Yani omzumuza bakıyoruz. Selam verirken en son buradaki meleklere selam veriyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamı da kısa vermek sünnet. Bugün bizim imamlar Allah selamet versin ya. Fatiha'ya kadar selam veriyor. Ya bir kısa tut be kardeşim ya. Kısa. Selamın sünnet olan kısmı kısa selam. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bitti. Tadil-i erkan, tadil-i erkan, tadil-i erkan. Bununla ilgili ciltlerle kitap var. Bizim vaktimiz dar diye kısa geçiyoruz.